Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere paralarımız konusunda bir test çalışması yapacağım, anlatacağım. Birinci soruyu okuyalım. yirmi dört tane elli kuruş kaç lira eder diyor. Bu soruyu iki farklı şekilde yapabilirsiniz. Birinci yolumuz şöyle. iki tane elli kuruş bir lira ediyor. O zaman yirmi dördü ikiye bölersiniz. Böylece ikişer ikişer gruplandırmış olursunuz elli kuruşları ve kaç lira edeceğini bulursunuz. Bakın şöyle yirmi dördü ikiye böleceğiz. Niye ikiye böleceğiz? Dediğim gibi iki tane elli kuruş bir lira ettiği için. ikide iki bir defa var. Çıkar, e, çıkarıyorum. dördü getirdim. iki defa var. Bakın on iki lira olduğunu bulabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. İkinci bir yol. yirmi dört tane elli kuruş diyor ya. yirmi dört ile elliyi çarparız. Hemen yazalım. Yine aynı sonuç çıkacak. sıfır kere dört sıfır sıfır. beş kere dört yirmi. Elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki. Sonra çarpmamızın sonucunu bakın bin iki yüz çıktı. bin iki yüz ne demek bu? Kuruş demek. Kuruş. Şimdi kuruşları T L yani lira yaparken ne yapmamız gerekiyor? Ee, bir T L yüz kuruş olduğu için yüze bölmemiz gerekiyor. Ve burada bin iki yüz olduğuna göre ben bunu kolay yoldan yüze bölme yapabilirim. Yani sondaki iki tane sıfırı silerim ve yüze bölmüş olurum. Ve cevap olarak ne oldu? on iki lira oldu. Bakın yine aynısı çıktı. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. İkinci soruya bakalım. on T L'nin içinde kaç tane elli kuruş vardır diyor. Şimdi bir T L'nin içinde iki tane elli kuruş oluyor. O zaman on T L'yi yani iki ile çarparız on T L'yi. Çünkü her T L'den iki tane elli kuruş çıkacak. iki kere sıfır, sıfır, iki kere bir, iki. Demek ki yirmi tane elli kuruş varmış. Cevap A şıkkı oldu. Üçüncü ve dördüncü soruları yukarıda verilen bilgilere göre yanıtlayınız diyor. Burada çeşitli eşyalar var ve bunların fiyatları yazıyor. Üçüncü soruyu okuyalım. iki top, dört kalem, iki tane kitap alırsam yirmi T L paramdan geriye kaç T L kalır? Şimdi iki tane top. Onları bir hesap edelim. iki çarpı iki dört lira oldu topların fiyatı. dört tane kalem. Bakın elli kuruş. elli kuruşla dördü çarptığımız zaman e, sıfır, dört kere beş yirmi. iki yüz kuruş oldu. Bunu da T L'ye döndürürüz. Yani yüze böleriz. iki lira oldu.
Ve iki tane kitap. dört lira kitaplar. iki ile çarparız. iki kere dört sekiz. sekiz lira da bunlar oldu. Hepsini toplayalım bakalım ne oldu. sekiz, dört ve iki çıkmıştı sonuçlarımız. on iki, on dört lira oldu. Peki yirmi lira veriyoruz değil mi? Geriye ne kadar para kalacak? yirmiden on dördü çıkardığımız zaman geriye ne kalacak? altı kalacak. O zaman cevabımız B şıkkı. Demek ki altı lira geriye e, para kalıyormuş. Dördüncü sorumuz. on kalem parası kaç T L eder diyor. Bakın kalemler elli kuruştu değil mi? elli çarpı on kuruş olarak hesap edelim. Eşittir. Ne olur? Bir sıfır koyduğumuz zaman ellinin yanına beş yüz olur. beş yüz kuruş. Şimdi bunu liraya döndürürsek yüze bölmemiz gerekir. Yani iki tane sıfırı sileriz. Demek ki beş lira. O zaman cevabımız B şıkkı oldu. Beşinci sorumuz. Kumbarasından dört tane elli kuruş, sekiz tane yirmi beş kuruş, üç tane bir T L çıkan Ece'nin toplam kaç T L'si birikmiştir diyor. Şimdi elli kuruş dört tane çıktığı için dört ile çarpıyoruz. dört kere sıfır sıfır, dört kere beş yirmi. Ne oldu? iki yüz kuruş. Hemen yüze bölüyorum. iki lira oldu. iki lira. sekiz tane yirmi beş kuruş. yirmi beş ile sekizi çarpalım. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. sekiz kere iki on altı. dört de elde yirmi. Bu da iki yüz kuruş oldu. Bunu da yüze böldüm. iki lira. Ve üç tane bir liraydı. Bunlar da üç lira ediyor. O zaman üç lira, iki lira burada, iki lira da burada. Topladığımız zaman üç, beş, yedi. Demek ki yedi lira parası birikmiş. Cevabımız B şıkkı oldu. altı. Fırından tanesi altmış kuruşa dört tane ekmek aldım. Kaç lira kaç kuruş öderim diyor. Şimdi bu soruya dikkat edin. Lira ve kuruş ayırmayı size göstereceğim. altmış kuruşa almış tanesini ve dört tane. Çarpalım. dört kere sıfır sıfır. dört kere altı yirmi dört. Ne oldu? iki yüz kırk kuruş. Şimdi iki yüz kırk, iki yüz kırk kuruşu lira ve kuruş olarak ayırırken hani sonda iki tane sıfır olduğunda yüze bölüyorduk. iki sıfırı siliyorduk. Ama burada iki tane sıfır yok. O zaman silmeyeceğiz biz de. İki tane sayıyı ayıracağız şöyle bak. Şuradan ayıracağız yani. Burası lira olacak. Bunlar kuruş olacak. Yani iki lira kırk kuruş. Bu şekilde cevabı bulmuş olacağız. Nerede cevabımız? C şıkkı. elli T L içinde kaç tane iki T L vardır? Ne yapacağız burada? İkişer ikişer gruplandıracağız. Yani ikiye bölmemiz gerekiyor elli T L'yi. Kaç tane iki lira olduğunu bulmak için. iki defa var. dört. bir kaldı. beş defa var. Evet.
Bir türlü yazamadım. <laughs> Kağıt durmuyor yerinde. Demek ki yirmi beş tane iki T L varmış. Cevabımız B şıkkı oldu. Bu şekilde işaretledik. sekizinci sorumuz yedi T L yetmiş beş kuruşum var. Paramın on T L olması için ne kadar daha gerekir diyor. Şimdi biz burada on T L'yi kuruşa döndürmemiz lazım. Çünkü birbirinden çıkaracağız. Bakalım ne kadar gerekiyor. on T L'yi kuruşa döndürürken şöyle yaparız. on T L'yi yazdık. yüzle çarparız. Hemen bir T L çünkü yüz kuruş olduğu için ne oldu? bin oldu. Peki yedi T L yetmiş beş kuruş. Bunlar ne yapar? yedi T L yedi yüz kuruş oluyor. yetmiş beş de burada var. yedi yüz yetmiş beş kuruş. Evet, bin sayısından yedi yüz yetmiş beş çıkarırsak ne kadar gerektiğini bulacağız. Şimdi sıfırdan beş çıkmıyor. Komşuya gittik yok. Buradan buraya gittik yok. Ta en baştan aldık buraya verdik. Burası oldu on. Buradan buraya verdik on. Burası dokuz kaldı. Buradan buraya verdik on. Burada bunlar da dokuz kaldı bu sefer. Yani şurası on oldu. Bunlar dokuz oldu. Şöyle silelim. Çıkarmayı da göstermiş olalım. ondan beş çıktı beş. dokuzdan yedi çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. Ne oldu? iki yüz yirmi beş kuruş. Ve biz bunu T L ve kuruş olarak ifade edeceğiz. Ne yapıyorduk? Son iki basamağındaki iki sıfırı siliyorduk. Ama burada sıfır yok. Değil mi? Yani yüze bölmüş olacağız. Ama bölemiyoruz. Sıfırları silemediğimize göre. O zaman silemiyorsak ne yapıyorduk? İki kişiyi ayırıyorduk biz de. Bunlar kuruş oluyordu. Bunlar da lira oluyordu. Yani iki lira yirmi beş kuruş. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Bakıyoruz A şıkkı doğru cevap işaretledik. Dokuzuncu sorumuz. Yukarıda verilen para değeri ile aşağıdakilerden hangisinin değeri eşittir diyor. Şimdi bunları biz bir toplayalım. yüz yetmiş beş kuruş yazalım bakalım. üç yüz elli beş kuruş ve altı yüz kuruş. beş beş daha on, elde var bir, sekiz beş daha on üç, elde var yine bir, iki, üç daha beş, altı daha on bir. bin yüz otuz kuruş oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu T L ve kuruş olarak ayırıyoruz. Yani sondan iki rakamı ayırıyorum şunları. on bir lira otuz kuruş oldu. Ve cevabımız nerede? B şıkkında. Bu şekilde yapmış olduk. Evet, onuncu soruyu okuyalım. Elif'e annesi beş tane bir T L vermiş. Elif de bu paranın bir T L'si ile roman, bir T L yetmiş beş kuruşu ile okul ihtiyaçlarını almıştır. Elif'in geriye kaç T L kaç kuruşu kalmıştır? İlk önce aldıklarını bir toplayalım. Toplarken de hepsini kuruşa döndürelim. Niye? Çünkü bunun hem T L'si var hem kuruşu. Bunda T L var ama daha kolay olacak bizim için. bir T L yetmiş beş kuruş demek yüz yetmiş beş kuruş oluyor. Çünkü bir T L yüz kuruş. yetmiş beş de burada var, yüz yetmiş beş. Ve bir T L o da yüz kuruş. Toplayalım şimdi. beş, yedi, iki yüz yetmiş beş kuruş harcadı. Annesi beş tane bir T L vermişti. Yani beş lira oldu. beş lirayı da kuruş yapalım. Yüzde çarpalım beş yüz. iki yüz yetmiş beşi çıkaralım.
Evet, sıfırdan çıkmaz, komşu da yok. Böyle alarak geldik. Burası oldu on, burada dokuz kaldı. Burada dört kaldı. ondan beş çıktı beş. dokuzdan yedi çıktı iki. dörtten iki çıktı iki. Yani iki yüz yirmi beş kuruş kaldı. iki yüz yirmi beş kuruşu da lira ve kuruş olarak ifade edersek son iki rakamı ayırdığımızda bunlar kuruş oluyor. Burası lira oluyor. iki lira yirmi beş kuruş. Cevabımız A şıkkı oluyor. on birinci sorumuz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım A şıkkında bin sekiz yüz kuruş on sekiz T L. Bakalım kuruşları lira yaparken iki sıfır varsa yüze bölebiliriz, silebiliriz. Evet, on sekiz lira doğru. yirmi beş T L iki bin beş yüz kuruş. Bu da doğru çünkü iki, yirmi beşin yanına iki sıfır koyduğumuzda iki bin beş yüz oluyor. C şıkkında üç bin kuruş üç T L diyor. Bu yanlış. Çünkü yüze böldüğümüz zaman iki sıfır sildiğimizde otuz T L olması lazım. O yüzden cevabımız C şıkkı oldu, işaretledik. on ikinci sorumuz. Babamın cebinde yalnızca üç adet kağıt para var. Bunların toplamı yetmiş beş T L'dir. Babamın cebinde aşağıdaki paralardan hangisi yoktur diyor. Şimdi bir kere elli T L olması lazım. Zaten üç tane kağıt varmış. Bir tanesi elli T L. Diğeri de onluklardan olsa iki tane onluk koymamız lazım. yetmiş olsun. O zaman üç para, yani üç tane kağıt para yetmiş lira oluyor. yetmiş beş olmuyor. Bir de beş lira koyduğumuzda dört tane kağıt para oluyor. O yüzden onluk olamaz. Peki yirmilik olabilir mi? Evet olabilir. Bir tane ellilik vardır. Bir de yirmilik kağıt para vardır. Ne oldu? yetmiş oldu. Bir de beşlik kağıt para vardır. yetmiş beş. Yani üç tane kağıt parayla yetmiş beşi tamamlayabilirsiniz. Ama onluk olamaz. O yüzden cevap C şıkkı oldu. on üç. on beş kişilik sınıfı sinemaya götürmek için öğrenci başına seksen kuruş topladık. Sinemaya toplam kaç T L ödemişizdir diyor. on beş ile sekseni çarpalım. Bakalım kaç kuruş oldu hepsi. Sonra T L'ye döndürürüz. sıfır kere sıfır, sıfır kere beş sıfır, sıfır kere bir sıfır, sekiz kere beş kırk. Elde var dört, sekiz kere bir sekiz, dört de elde on iki. Topluyoruz. sıfır, sıfır, iki. Ne oldu? bin iki yüz kuruş. Şimdi bunu liraya döndürüyoruz. Yani yüze bölüyoruz. iki sıfır sildik, on iki lira. Demek ki toplam on iki lira ödenmiş. Cevap C şıkkı oldu. on dördüncü sorumuz. Bir defterin fiyatı iki T L'dir. Aşağıdaki paralardan hangisiyle on tane defter alabilirim diyor. Yani on ile ikiyi çarptığımızda ne olur? yirmi olur değil mi? O zaman yirmi T L gerekiyor. Yani cevap A şıkkı olacak. on beşinci sorumuz. Mustafa'nın kumbarasından otuz tane on kuruş, yirmi tane elli kuruş çıktı. Mustafa'nın kaç T L'si var? Şimdi otuz ile onu çarpalım. Kısa yoldan çarpabiliriz. Eşittir üç yüz kuruş. Ve bunu liraya döndürdüğümüzde iki sıfır sileriz. Bunlar üç lira ediyor. Bir de yirmi tane elli kuruş. Bunları da hesap edelim. elli ile yirmiyi çarpalım. Hemen şöyle çarpıyorum.
sıfır, sıfır, beş kere sıfır, sıfır, beş kere iki, on. Topluyorum. sıfır, sıfır, sıfır ve bir. Ne oldu? bin kuruş oldu. Hemen liraya döndürüyorum. iki tane sıfırı sildim. yüze bölmüş oldum. Yani on lira. üç lira da burada. Ne oldu? on üç lira oldu. Demek ki Mustafa'nın on üç lira parası varmış. Bu şekilde bulmuş olduk. Evet, on altıncı sorumuzu okuyalım. Günde yüz simit satan simitçi yirmi beş kuruşa sattığı simitlerden kaç T L kazanır diyor. Şimdi yirmi beş ile yüzü çarpacağız. Kısa yoldan çarpabiliriz. Eşittir iki bin beş yüz kuruş oldu. iki sıfır koyduk, iki bin beş yüz oldu. Ve bunu T L'ye döndüreceğiz. T L'ye döndürmek için de yüze bölmek lazım. Bu sefer tersini yapacağız. Yani iki sıfır sileceğiz. Demek ki yirmi beş lira para kazanıyormuş. Cevabımız C şıkkı oldu. on yedinci soru. Kazak var yirmi beş liraymış. Çorap dört liraymış. Meral teyze oğlu için bir kazak, iki çift çorap alıp satıcıya elli T L verdi. Meral teyze geriye satıcıdan kaç T L alacaktır diyor. Kazak bir tane almış ama çoraplardan iki çift almış. O zaman dört ile ikiyi önce bir çarpalım. Şurada kenarda. dört çarpı iki eşittir sekiz lira. Çoraplar için sekiz lira ödedi. Kazak için yirmi beş lira ödedi. Bunları bir toplayalım. Ne oldu? otuz üç lira oldu. Ve satıcıya elli lira vermişti. O zaman elliden otuz üçü çıkaralım. Sıfırdan çıkmaz. ondan üç çıktı yedi. Evet, bir kaldı. Demek ki geriye on yedi T L para alacak. Bu şekilde yapmış olduk. Canan'ın on sekiz T L'si var. Annesi Canan'a iki tane beş T L, bir tane on T L verirse Canan'ın kaç T L'si olur diyor. Zaten on sekiz lirası varmış. iki tane beş T L, iki çarpı beş eşittir on lira eder. Bir tane de on lira verdi. Onu da toplarsak on lira on lira daha yirmi lira oldu. on sekiz de önceden vardı. O zaman yirmi ile on sekizi toplarız. Ve ne oldu? Canan'ın otuz sekiz lirası oldu. Cevap C şıkkı oldu. on dokuzuncu sorumuz. Ayşe bayramda biriktirdiği altmış dört T L'sinin on yedi T L'si ile bir kazak, otuz iki T L'si ile bir etek aldı. Ayşe'nin geriye kaç T L'si kalmıştır? Şimdi aldıklarını bir toplayalım. otuz iki T L ve on yedi T L harcadı. Ne oldu? dokuz, e, kırk dokuz lira harcamış oldu. altmış dört lirası vardı. kırk dokuzu çıkaralım. dörtten dokuz çıkmaz. Komşudan aldık. on dörtten dokuz çıktı beş. Burada kaldı beş. Evet. on beş lira parası kalmış. Cevap B şıkkı oldu. Son sorumuz. Her gün kumbarasına iki T L atan Burak on beş günde kaç T L biriktirir diyor. Kolay bir soru. on beş ile ikiyi çarparız. Böylece kaç lira para biriktirdiğini buluruz. iki kere beş on, elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç oldu. Yani otuz T L para biriktirir. Cevap A şıkkı oldu. Evet sevgili öğrenciler, bu son sorumuzdu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.